girecek.
Yani buradan ben şunu anlıyorum, değil mi?
Yani bu konuda bence tekrara girecek.
Evet veya hayır. Siz orada kendi aranızda geyik yaptınız.
Yani sen öyle zan. Senin kapasiten buna yetmiyor.
İki tane sordum yani.
Şimdi ben de evet değerli arkadaşlar müsaadeyle ben de birkaç şey ekleyeceğim.
Buyur Tarhan.
Halil abi hoş geldin tekrardan. Ozan hoş geldin tekrardan. Halil abi sesim geliyor mu? Halil abi sesim gelmiyorsa Mehdi abi sen de dikkatle dinlersen sevinirim. Halil abi de umarım dinliyordur. Şimdi biz din dediğimiz bu gerçekliği gerçekten ben kendi adıma söylemek zorundayım. Ben bir sorun olarak görüyorum. Bir sorundur. Çünkü toplumların gelişememesindeki en önemli setlerden birisi dindir. Ve de en dikkat çekicisidir, en can alıcısıdır, en acı verenidir, en zulmedenidir. Bunları söylemek zorundayım. Çünkü kitabın içeriğini sizler de okuyorsunuz, ben de okuyorum, dünyadaki herkes okuyor. Yani mesela en basitinden Nisa suresindeki 34. ayetin mesela bir kadının erkeğe nüşuz yapmasını erkek şüphelenirse öyle bir şey durumdan yani tavsiye veriyor, yatağını ayırıyor ve dövüyor. Tamam dövmüyor. Mehdi Bey dövmüyor olarak algılayalım. Ya oradakini diyor ki ayrılmak yani hadi son modernistlerin yorumu ayrılın, uzaklaşın. Ya ayrılmak, uzaklaşmak dövmekten daha beter ya. Daha beter bir zulümdür. Atıyorsun kapıdan dışarı, ne halin varsa gör diyorsun. Bu daha tehlikeli bir şey. Bunun yanı sıra ama biz bakıyoruz Nisa suresi 128'de aynı erkek kadına nüşuz yapıyor. Kadına da söylenen diyor ki barış içerisinde olmanız sizler için daha iyidir. Ya şimdi normal bak hep sağlıklı düşünen zihinden bahsediyorum Mehdi Bey. Burada azıcık birazcık yani düşündüğümüz zaman kadına ayrı muamele, erkeğe ayrı muamele. Kadına ayrı hak, erkeğe ayrı hak. Ve bunu birçok örnekle de çoğaltabiliriz. Burada benim demek istediğim tamam yok ben bir şeyler daha eklemem lazım.
İstersen ayet vereyim mi? Bu cevap vereyim mi?
Bir şeyler daha eklemem lazım. Şimdi burada zaten sorun olarak dedim ya ben sorun görüyorum ve bu sorun karşısında biz çözüm üretmek zorundayız. Nasıl çözüm üreteceğiz? Bu sorunun sebeplerini sorarlar insana. Derler ki tamam sen sorun diyorsun, problem diyorsun da yani bunun nedeni nedir? Bunun nedeni insan zihnini köreltmesidir. İnsan zihninin eleştirel kullanılamamasıdır. İnsan zihnine o çocukluktan başlayıp zihnine bütün dini öğretileri, dini bilgileri yani aklınıza yani hangi hurafe geliyorsa o hikayeleri, hurafeleri çocuklara anlatıyorlar. O çocuğun zihni öyle bir doluyor ki yanlış bilgilerle. Ve o çocuk resmen robot yapıyoruz ya. Toplum hepimiz o çocuğu robot yapıyoruz ve gelişen, değişen, dönüşen çağa ayak uydurabilmesinin önündeki en büyük seti biz toplum olarak, aileler olarak biz kendimize zulmediyoruz. Şimdi çözüm noktasında ya bakıyoruz. Biz akıl kavramını, irade kavramını, idrak kavramını, zeka kavramını yani bu beyin dediğimiz olaydaki fonksiyonları doğru işletemiyoruz Mehdi Bey. Burada nedir en önemlisi?
Kahve alıp geliyorum.
En önemlisi nedir Mehdi Bey?
Kahve alıp geliyorum.
Tabii doğru ve yanlış karşısındaki tutumumuz nedir? Bak Mehdi abi, doğru ve yanlış karşısında. Şimdi ben sana desem ki ya Mehdi Bey kitabın içerisinde 2 kere 2 9 yazıyor.
Ya 4 yazmıyor abi. Şimdi benim penceremden baktığımda ben sana Kur'an'dan onlarca ayet getiriyorum. Birçok yani kapalı yayınlarda. Yani mesela şu kadın ayetini. Ya bu nedir ya? Erkeğe 3 tane hak vereceksin. Dövmeye ya da atmaya kadar. Yani uzaklaştırmaya kadar. Kadına gelince yani bunu sorgulaması lazım bir insanın. Bu çözüm noktasında <clears throat> gerçekten de toplumun en acilinden bu milli, hep söylüyoruz ya, eğitim seferberliği. Bizim eğitimden başka şansımız yok. Hani geçmiş bütün dönemlerde, bütün yıllarda herkes eğitim eğitim diye bağırır ya. Aslında çok anlamlı bir söz ama içini dolduramıyoruz. Yani nasıl eğitim? Bu eğitimin en önemli parçası kirli zihinleri temizlemektir. Ben bunu söylemekten bıkmayacağım. Bu toplumun kirli zihinleri temizlenmek zorunda. Aksi takdirde hiç kimse gelişmişlik beklemesin. Gelişen, değişen çağa ayak uydurmayı beklemesin. Kirli zihinler nedir? Ya ben apaçık söylüyorum. Dini öğretiler, ırksal aidiyetler ve saplantı haline gelmiş siyasi ideolojiler. Bu üç tane. Bu üç her zaman söylüyorum, her yayında söylüyorum ve ömrüm yettiğince de bunları söylemekten vazgeçmeyeceğim. Çünkü toplumun başına bela olmuş. Ve siz kendi duygusal sığınmanız sebebiyle vahye o sarılışınız, o ilahi güce sımsıkı kollarınızı açıp böyle teslimiyetiniz tamamen sizin gerçekten ben bunu da söylemek zorundayım. Hiç kimse kusura bakmasın. Herhangi bir dine inanan bir insan maalesef ki maalesef akıl hastalığına tutulmuştur arkadaşlar. Çünkü niye? Ya kardeşim kaynak ya şurada ya burada yazıyor. Yazıyor yazıyor. Her şey yazıyor burada. Orada öyle demek istemiyor. Burada böyle demiyor. Şurayı böyle anlamalıyız. Artık bunları geçin. İnsanlar gözüne mi inansın, size mi inansın ya? Ha, diyor ki katırı yarattı. Ya katır nasıl yaratılır ya? Atı yarattı diyor ki eşeği yarattı, katırı yarattı. Ya sen nerede katırı yarattın ya? Kitabın yazarı katır yaratılmadı ki. Katır at ile eşeğin birleşmesinden canlılığını sürdüren bir hayvan ya. Bir tür ya. Nerede yarattın sen? Yarattı diyor. Halak fiilini kullanıyor. Şimdi diyecekler ki evet at var, eşek var, ondan oluşturdu.
Allah Allah.
Halak fiili yer ile gök yaratılırken de kullanılıyor. Halk fiili. Hani gök yoktan yaratılıyor. Yer yoktan yaratılıyordu sizin gözünüzde. Buradan bazı bu iddiada da kendisini hani halk fiiliyle şey diyor. Halk fiili sadece var olandan var etmek. Sana Kur'an'dan ayet getireyim arkadaşım. Yer ve gökün yaratılışında da halk fiili kullanıyor. Halik sıfatıyla. Nasıl olacak hani vardan vardı? Yoktan da var ediyor. Yani bu gibi çelişkileri görmezden gelip ben sana burada otururum yarım saat 100 tane ayet söylerim Mehdi abi. Ama tabii ki zaman kısıtlı.
Tabii tabii söylersin ya, ben senin davanda şey olduğunu biliyorum. Samimi olduğunu biliyorum bir nevi. En azından gerçekten kendince çözüm olduğunu düşündüğün yere gitmişsin. Oradan insanlara bir şeyler sunmak istiyorsun. Bir araya getirmek istiyorsun. Bu çabanı tabii ki de takdir ediyorum, görüyorum. Ama burada az önce dediğin